Artık televizyonculuk dili e, bitti, internet dili başlıyor.
Açık konuşalım.
İşte zaten teknoloji devrimi dediğimiz şey bu.
Artık ifade kanallarımız çok az.
Ya bu Zanka her yerden çekiyor mu ya?
Klasik medya yayıncılığı bitti artık.
T R T'ye gösterin de sıfır imkanla neler yapılabiliyor.
Evet, evet.
Gerçeği öğretmek zorundayız.
Yaşıyorsan umut var.
Evet seyrettim. Seni özlemişim.
Sonra da bunu yaptınız.
Ne oluyor lan?
Tek sermayemiz siz değerli takipçilerimizsiniz. Gelin hep beraber başaralım.